Mehmet Dinçerler'den boşandıktan sonra Boğaz'da 40 milyon liraya yalı dairesi almıştı Hadise. Evin tadilatı için de 3 milyon lira harcamıştı. Aldığı evi annesi Gülnihal Açıkgöz'ün üzerine yaptığı söylendi Hadise'nin. Şimdi yeni bir haber daha var Hadise cephesinden. O da şu ki 24 yıl önce Belçika'da boşanmıştı Hadise'nin anne ve babası. Boşanmanın Türkiye'de de tanınması için 24 yıl sonra Türkiye mahkemesinde yeniden boşanmışlar. Bir VTR'miz var, ardından yorumlarımızda buradayız.
Tamam. İzleyelim. Evet.
Evet. <clears throat> Hadise annesinin üzerine yaptığı haberleri doğru. Bu yeni aldığı yalı dairesini, evi, yalı dairesi, Hadise deniz kenarında, boğaz kenarında ve annesiyle babasının yıllar sonra, Hadise 11 yaşındayken boşanmıştı onlar Belçika'da.
Evi. Yalı dairesi değil Bilal Beyciğim. Değil.
Yıllar sonra bu yaşta tekrar boşanmalarının nedenini şimdi söyleyeceğim. İnsanlar böyle bir ikinci boşanmayı neden yaparlar? Ya yeni bir izdivaç yapacaktır. Türkiye'de, Türkiye yasalarında da tanınsın isterler önceki eşinden boşanmasını, ya da maddi bir sebebi olabilir bunun. Söyleyeyim mi?
Söyleyin Bilal Beyciğim.
Bence boşanmasının sebebi annesiyle babasının Hadise'nin bu yeni aldığı ve annesinin üzerine yaptığı yalı dairesinin babasıyla bir ilgisinin olmaması için mirasta bir ilgisinin olmaması.
Yok canım, niye ilgisi olsun ki, zaten yıllar önce boşanmışlar.
Çünkü hayır bak Belçika'da boşanmışlar yıllar önce. Türkiye'de hala evliler annesiyle
Tamam.
Tabii Türkiye'de tanınmaz yurt dışında yapılmış
babası. Evet,
Tamam, siz bitirin
bir boşanma.
annesiyle babası Türkiye'de hala evliler ve annesinin üzerinde olan bütün mallardan bu beyefendi de, Hadise'nin babası da pay sahibidir.
lafınızı, sonra ben gireceğim.
Türkiye kanunları medeni hukuka göre o da Allah gecinden versin, bir şey olursa Hadise'nin annesine o da mirasçı olacak, o da hak sahibi olacak. Hak sahibi olmasın diye. Hadise röportajlarında söylemişti zaten, ben anneciyim diye. Ben anneciyim diye. O adamcağız zaten Hadiseye, annesi fabrika işçisiydi. Babası da ne iş bulursa yapıyordu Belçika'da. Bahçıvanlık da yapıyordu. Ve adamcağızın doğru düzgün bir birikimi de olamadı hayat boyunca. Ağzından bütün dişleri döküldü. Diş kalmadı. Hadise yalansa bağlan yalan de. Adamın ağzına diş kalmadı. Hadise bütün ağzının dişlerini yaptırmıştı. O zaman 80-90 bin lira parayı adam çıkaramadığı için ve Hadise öyle barışmıştı. O vesileyle de yüz yüze görüşmeye başlamışlardı bu diş olayından sonra.
Yaptırsın insan babasına, yapmaz mı ya?
Yani şimdi tabii ki yapar. Şimdi ben açıkçası sizin söylediklerinize daha ters
Yani çok ciddi bir kazancı var sonuçta.
Katılmıyorsun.
şeyler katılmıyorum.
Katılmıyorsun. Evet.
Çünkü ben birebir Hadiseye çok yakın çevreden, daha doğrusu menajeri Haluk Şentürk'ün ağzından duyduklarımı şimdi size ileteceğim.
Hı hı hı.
Çünkü benim de Hadiseyle ilgili kafamı kurcalayan şeyler vardı.
Öncelikle birincisi Hadise'nin annesi ve babası ile ayrılığının Hadise'nin annesinin üzerine yaptığı mallarla hiç ilgisi alakası yok. Bir kere onun altını çizelim.
Ne kavga mı etmişler?
Sivas'ta zaten yıllar önce boşanmışlar.
Neymiş, kavga etmişler? Biliyoruz onu, biz söyledik zaten.
Tabii ama şöyle söyleyeyim. Sivas'ta boşandıktan sonra aileden kalan bazı malların olduğu ve bu malların üzerine geçirilmesi için de böyle bir şey olduğu söylendi.
Gıy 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 gıy.
Malları koruma altına almak için Bilal Beyciğim. Tamam mı? Şimdi Türkiye'de de boşanmasının bilinmesinin, istenmesinin sebeplerinin en başında gerekçesi de bu olduğu söyleniyor.
Malların büyüğü Boğaz kenarındaki yalı dairesi hayatım.
Yalı dairesi falan da yok.
Bak, menajerler istediği gibi yönlendirmek ister gazetecileri.
İkincisine geliyorum. O zaman
Kendi sanatçısının menfaati doğrultusunda.
bu çıkmaz mı peki yani?
Menajerler %100 gerçektir. İşte çıkarır Bilal Özcan, bu masa, Didem Hanım, Pınar Hanım bunu ortaya çıkarırlar.
Ben o zaman şimdi bilhassa Haluk Şentürk'ün ağzından çıkanları söyleyeyim, siz takdiri siz yapın.
Estağfurullah.
Hadise Yeniköy'de yalı dairesi almadığına dair iddiada bulunuyor. Tarabya'da normal bir daire aldığı ve bunu kendi menajeri söylüyor. Ve diyor ki deniz falan da görmüyor. İşte 40 milyonluk falan da bir şey değil diyor. 3 milyonluk bir tadilat da söz konusu değil diyor. Ondan sonra vergi işine geldiği zaman da bütün defterlerini isterse söz hakkı sahiptir. Haluk Şentürk'ün kendisi de istiyorsa bağlanabilir.
Haluk Şentürk de sevgili Hadise'de bağlanıp kendini ifade edebilir tabii ki.
Bağlanıp yayın ifade edebilirler.
Her zaman.
Vergi kaçırma konusuyla ilgili de şunu söylüyor Haluk Şentürk. Diyor ki vergi kaçırma diye bir şey söz konusu olamaz. Zaten defterlerini bilhassa ben tutuyorum ve her 6 ayda bir, her senede zaten maliye tarafından birebir defterler alınıp inceleme altında diyor.
Hı hı.
Söz konusu olamaz böyle bir şey diyor.
Şimdi muhasebecisi tutmaz mı bu defterleri? Menajeri mi tutuyor?
Yani menajerinin sorumluluğundaymış bu da
Nasıl oluyor? Yani anladım.
Menajerin sorumluluğunda
yani.
Ha.
olabilir. O
Sorumluluğundaymış.
Haluk'un
muhasebeciyi o takip edebilir.
Takip edebiliyor. Yani kendisinin ağzından çıkan kelimeler bunlar.
Ha.
Şimdi ben hangi bir şeye inanacağımı da şaşırıyorum burada açıkçası.
Menajerin o takip. Yani söyledikleri için tabii ki doğru şeyler var.
Ama şimdi röportajda lafını kesiyorum Bilal Özcan. Diyor ki arkadaşlarımız, muhabir arkadaşlarımız, Boğaz'da yalı dairesi almışsınız. Hayırlı olsun diyor.
Yalı dairesi değilmiş o.
Evlendim evet teşekkür ederim diyor.
Evet diyor, bana hayırlı olsun diyor.
Ama
Hayır
Aldığım ev benim.
evlendim demekle.
demiyor ama. Ama hayır demiyor.
Yok, bana hayırlı olsun diyor. Bana hayırlı olsun diyor.
Bana hayırlı olsun diyor.
Bak şimdi yine bir mesaj geldi.
Bana hayırlı olsun diyor.
Kendi beyanıdır bu.
Bu konuyla alakalı izliyorlar
Kendi beyanı değil mi?
Kendi söylüyor canım, kendi söylüyor.
herhalde bizi.
Yani
Şöyle söylüyor.
evet.
Bir dakika. Evet, mali müşavir kontrolü diyor. Menajeri bu konuda hassas davranıyor.
Tabii tabii yapmazsa.
Beşiktaş Vergi Dairesi. Gidip sorabilirsiniz demişler.
Ya tamam da bundan bize ne?
He, acaba Haluk biraz kafamı karıştırıyor.
Bundan bize ne? Biz burada
Bilmiyorum, ben anlayamadım.
Hadisenin vergi ödediğini aklamak durumunda filan mecburiyette değiliz. Onu defterdarlığa, maliyeye gitsin, hesabını versin.
O evet, o bizim işimiz değil evet.
Bak iddia ediyorlar yalı dairesi değil, Kesinlikle yalı dairesi değilmiş.
Ya göstersin bize tapusunu o zaman yahu. Göster. O zaman şunu da ben de şunu iddia ediyorum.
Değilmiş Bilal Beyciğim.
Bu konuda da bir açıklama bekliyorum senden Haluk Şentürk. Hadise 2023'e Kıbrıs'ta yeni sevgilisiyle girecek diyorlar.
Ne?
Yeni sevgilisiyle girecek diyorlar. Böyle bir iddia var. Lütfen bu konuda da bir açıklama yapın. Hadisenin şeyden Kaan Yıldırım'dan ayrıldığı zaman yaptığı bir açıklama vardı. Aşk hayatımızda her zaman olacak. Hayatımda her zaman olacak. Aşktan vazgeçemem. Bizi aşk koruyacak, bizi aşk kollayacak. Biz aşkla var olacağız anlamına gelen <clears throat> bir açıklaması vardı. Ben böyle bir şey duydum. Bu konuda da lütfen bir açıklama yapsınlar.
Bir de
Herkesten gizlediği bir sevgilisiyle 2023'e gireceğini duydum Hadise'nin Kıbrıs'ta yeni yıla.
Hadise bir aşk enerjisi var zaten.
Var.
Var. Yani yansıyor enerjisine. Şimdi kadınlar anlıyor kadınları yani hani o
Evet.
vallahi ben ne diyeyim, ben hangisine, hangi bir şeye inanacağımı şaşırdım.
değişikliği hissediliyor.
Yani bir insanlar niye böyle manipüle ediyorlar o zaman ki doğru olmayan şeyleri?
Şimdi bu evet yani o zaman şimdi biz kimin dediğine inanacağız ki burada bir kafa karıştırma durumu söz konusu o halde yani.
Neden yani? Bunlar çıkmaz mı ortaya? Çıkar. Yani niye benim kafamı karıştırıyorsunuz ki yani? Yazık günah bana da.
Hayır hayır, senin söylediklerinin içinde doğru olanlar var elbette Pınar'cığım.
Ne bileyim.
Elbette var ama bazı şeylerde onlar kendi istediği gibi bilinsin istiyorlar. Yani öyle isterler zaten menajerler, biliyorsun sen de bunu.
Şimdi sanatçıların menajerleri tabii ki sanatçıların haklarını savunacağı için ona göre açıklamalar yapıyorlar diyelim.
Tabii. Tabii tabii. Tabii. Tabii tabii.
Evet, olabilir, olabilir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Vallahi ne diyeyim o zaman? Ya gerçekler er ya da geç çıkar.
Çıkar tabii.
Çıkar.
E tabii zaten çıkmıyor mu? Çıkıyor yani.
Şimdi biz bu konuyu daha da çok araştıracağız. Şimdi bu böyle bu şekilde geliyorlarsa. Değil mi? Daha da çok araştıracağız.
Aynen öyle.
Şimdi Hadise'nin yeni sevgilisi kim o halde?
Evet, esas.
Hadise'nin yeni sevgilisini de bir dahaki sefere söyleyeyim. Şimdi hepsini birden söyleyince olmaz. Biraz malzeme kalsın bize.
Ünlü biri mi? Ünlü biri mi bir dakika?
Yani ünlü ama nerede ünlü olduğunu söylemeyeceğim.
Ünlü biri mi? İş dünyasından mı?
Nasıl nerede ünlü olduğunu?
Böyle bir iddia var diyelim.
Nerede ünlü olduğu ne demek?
Böyle bir
Yurt
Yurt
iddia var.
dışında mı?
dışından biri
Ya
Bu yurt dışından
mi?
gelmeyin üzerime.
biri.
Gelmeyin üzerime.
Kesinlikle yurt dışından biri.
Böyle bir iddia var diyelim.
Siz biliyorsunuz, bize de söylemiyorsunuz.
Bundan sonraki bombaya geçelim.
Kulağıma söyleyin.
Biliyor ya, biliyor, biliyor,
Biliyor, biliyor,
Bundan sonraki
biliyor.
biliyor.
bombaya geçelim.
Vallahi biliyor.
Ya her şey olmaz ki ya şimdi.
Onun tebessümünden ben anlıyorum.
Ya <laughs> Didem ya.
Biliyor anacığım, biliyor.
O zaman bu hafta bombayı patlatıyoruz Beyaz
İnşallah.
Patlatıyoruz.
Magazin'de.
Tamam. Tamam, Beyaz Magazin.
Bu hafta bombayı patlatıyoruz.
Tamam, bu hafta patla, evet.
Hadise'nin yeni sevgilisi kim?
Kim?
Bu hafta patlatalım. Yarından sonra YouTube'dayız. YouTube kanalımızda da bizi izlemeye devam edin. YouTube kanalımızda zaten başka bombalar da olacak yarın. Yalı Çapkını'nı bugün konuşmuyoruz.
Of of of.
Yarın öyle bir şey söyleyeceğiz ki Yalı Çapkını'yla aman Allah'ım.
Ama şimdi bak benim de kafamda bir ampul yaktınız Bilal Beyciğim.
Aman aman Allah'ım.
Bizim aslında haklı olabilirsiniz de.
Estağfurullah.
Çünkü Haluk Şentürk'ün birçok konuda hadiseyle ilgili ve diğer sanatçılarıyla ilgili söylediği her şeyin yanlış olduğu da çıkmıştı zaman içerisinde ortaya.
Estağfurullah. Canım Pınar'cığım, senin gittiğin yol doğru yol ama biraz elemek lazım.
Ama ben öyle mi diyorsunuz?
Elemek lazım. Tabii açıklarken elemek lazım.
Evet.
Tabii.
Peki Burak Deniz'le devam edelim.